Herkese merhabalar. Bugün sizlere yılbaşına özel kek tarifi vereceğim. Şahane görseller yaptım arkadaşlar. Sizin de yapabileceğiniz çok pratik bir tarif. Hadi hemen tarife başlayalım. Öncelikle arkadaşlar ben şöyle hazır kek kullanmadım. Kendim yapmaya başladım fakat videonun ön kısmını çekmemiş telefonum. O yüzden şu şekilde anlatayım. 3 tane yumurtayı 1 su bardağı kadar sütle güzelce çırptıktan sonra içerisine 1 çay bardağı kadar sıvı yağ ve 1 su bardağı kadar süt ekliyorum. Ve sıvı karışımlarımı güzel bir şekilde yaklaşık 1 dakika kadar mikserimle çırpacağım. Sıvı karışımlarımı çırptıktan sonra içerisine 3 su bardağı kadar un, 1 paket vanilya ve 1 paket kadar kabartma tozu ekliyorum. Ben kakaolu yaptığım için 2 yemek kaşığı kadar kakao kullandım. Bu şekilde katı karışımlarımı da güzelce çırptıktan sonra isteğe bağlı olarak benim gibi 1 su bardağı kadar damla çikolata katabilirsiniz içerisine ve ben 1 çay bardağı kadar da çekilmiş ceviz katarak güzelce çırptım ve kekimi hazır hale getirdim. 170 derece önceden ısıtılmış fırında yaklaşık 30 dakika kadar pişmeye bıraktım arkadaşlar. Kekim pişti ve fırından çıkartıp tamamen soğumaya bırakıyorum. Evet, kekim güzelce soğudu. Şimdi ben glazürle kaplayacağım için arkadaşlar 8 eşit parçaya böldüm ve renkli renkli glazürler hazırlamıştım. Onları da güzel bir şekilde süsleyeceğim şekillerde yapacağım şimdi. Sizler istediğiniz şekilde yapabilirsiniz fakat ben Noel konseptli yaptığım için arkadaşlar bu şekilde güzel bir şekilde süsledim arkadaşlar. Kırmızı, beyaz, yeşil, kahverengi, siyah renkler kullandım. Dediğim gibi dilediğiniz şekilde süslemesini yapabilirsiniz ve donmasını bekleyeceğiz. Tamamen donduktan sonra da çubuklarını takacağım ve sunum aşamasına geçiyorum. Bu şekilde güzelce süsledim gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi çubuklarını takıyorum. Evet, benim gördüğünüz gibi kek sunumum bitti arkadaşlar. Şu şekilde sizlere göstermek istiyorum. Hem sofralarınızı süsleyecek hem yılbaşına özel konseptli bir kek tarifi gerçekten. Çocuklar bayılıyor arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Denerseniz lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Sipariş vermek isterseniz Instagram üzerinden sipariş verebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.